Sevgili futbol severler, takımlarından haber almak isteyenler hepiniz kanalımıza, Transfer Plus'a hoş geldiniz. Ben Soner Sancak, bugün Zeki Uzundurukan'la birlikte sizlere son gelişmeleri, Galatasaray'daki son gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Sana da iyi, iyi yayınlar. Ee, Zeki abi, bütün sarı kırmızılı taraftarlar Icardi'yi dört gözle bekliyor. Icardi'nin de eli kulağı da diyebiliriz gelen haberlere göre.
Evet.
Ama bugün galiba bir sürprizimiz var.
Evet. Yani tabii ki Icardi konusunda aslında Icardi pazartesi günü, yani bugün e, İstanbul'da olacaktı Wanda Nara ile birlikte.
Hı hı.
E, Wanda Nara'nın e, sağlık problemleri nedeniyle, sağlık sorunu, beklenmeyen bir sağlık sorunu nedeniyle e, gelişi uzadı. Hatta e, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur e, çok ilgileniyor. E, Başkan Dursun Özbek bu Wanda Nara'nın sağlık problemiyle çok ilgileniyor. E, özel uçak gönderip işte Türkiye'de testlerinin yapılmasını da teklif ettiler ama e, oyuncu yani Icardi e, Wanda Nara için çok iyi e, bir hastanede testlerin yapıldığını e, ve bu testlerin sonuçlarına göre eğer e, ki e, hiçbirimiz istemeyiz, yani Wanda Nara'da ciddi bir sağlık problemi çıkarsa e, Türkiye'de e, tedavi edilmesinin gündeme gelebileceği ama şu an için korkulacak çok bir şeyinin olmadığı, e, ufak tefek e, e, probleminin olduğu e, test ama oyuncu tamamen e, kafalarının hem Wanda Nara'nın hem de Icardi'nin kafasının rahat olması için bütün detaylı testlerden geçtiği, test sonuçlarında yarın açıklandıktan sonra e, Icardi'nin ve Wanda Nara'nın Türkiye'ye gelişi çocuklarıyla birlikte tarihi kesin belli olacak.
Tabii ki de.
E, bu tarihinde işte hafta sonuna kadar, pazar gününe kadar bir sürece yayılacağı e, ama kesin e, geliş tarihinin bir iki gün içinde açıklanacağını söyleyebiliriz. Icardi bile şu anda geliş tarihini bilmiyor. Dediğimiz gibi yani e, Arjantin'den, Arjantin basında çıkan e, bilgilere göre bugün aldığım bilgiler ikinci test sonuçları, e, bir test yapıldı.
Hı hı.
E, o testlerde çok fazla e, bulguya rastlanmadı. Detaylı bir test yaptırmak istemiş Arjantin'deki doktorlar. E, oradaki test sonuçları da e, belli olduktan sonra e, Oyuncu Türkiye'ye gelecek.
Hı hı.
E, şu anda beş çocuğuyla birlikte Arjantin'de e, Wanda Nara ve Icardi. Bunu söyleyelim ama Galatasaray taraftarı kafası rahat olsun. Icardi Galatasaray'dan başka bir kulüpte önümüzdeki sezon oynamayacak. Hiç transferle ilgili hiçbir konuşma yapılmıyor şu anda. İsterse e, Suudi Arabistan'dan yüz bin, yüz milyon euroluk teklif gelsin. E, bunu kabul edecek durumda değil. Galatasaray'a söz verdi. Tamamen Galatasaray'a ve İstanbul'a odaklandı ama dediğimiz gibi sağlık her şeyden önemlidir. E, Galatasaray da bu konuda sonuna kadar oyuncunun ailesinin arkasında her türlü desteği veriyor.
Tabii.
Icardi de bu kafası rahat olduktan sonra Wanda Nara'nın ve kendisinin test sonuçlarından sonra İstanbul'a gelecek. Bunu söyleyelim. E, diğer taraftan transfer e, gelişmeleri nedir onu anlatalım. E, biliyorsun e, Avusturya'daki basınla sohbetinde e, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur şunu söylemişti. Icardi ile devam etsek bile biz e, farklı özellikli olan bir e, forvet daha transfer edeceğiz demişti. E, orada gündeme hemen e, Alex Sanchez gelmişti. E, geçen yıl biliyorsun Alex Sanchez ile ilgili e, transferini bitirebilmek için çok uğraşmışlardı. Hatta Arda Turan da bu transferde görevlendirilmişti. Üç kez e, Alex Sanchez'in ayağına kadar gitmesine rağmen bu transfer gerçekleşmeyince e, bu transferin gerçekleşmemesine çok üzüldüm. Galatasaray'ın en çok istediğim isimlerden biriydi demişti. Sonrasında Erden Timur da şunu söylemişti. E, demek ki bizim Alex Sanchez'le e, birkaç yemek daha yememiz gerekiyormuş diye böyle nükteli bir cevap vermişti. Çünkü bir yemekte Erden Timur Galatasaray'ın ilgisinden bahsetmişti Alex Sanchez'e. Geçen yıl Marsilya'yı tercih etmişti. E, kiralıktı. Marsilya'dan e, Marsilya'dan ayrıldı pardon. Marsilya'yı seçmişti. Marsilya'dan ayrıldı. Ama Marsilya kulübü e, işi sürüncemede bırakmıştı. Yani e, acaba devam etsek mi, devam etmesek mi diye e, düşünüyordu. E, şöyle gelişmeler oldu. Bugünkü Alex Sanchez'le gelişmeler şu. E, Marsilya e, hızlı bir e, seçim yapması konusunda baskı yaptı Alex Sanchez'e. Hatta e, Şili'den Red Gol onunla ilgili bir haber yapmış. Diyor ki e, Galatasaray diyor bu transfer e, transferde ipleri elinde tutuyor gibi görünse de Marsilya oyuncuyu dön- dönmeye ikna etti diyor.
Hı hı.
E, Fransız e, La Parisien gazetesi de e, Marsilya'ya dönüşünün, hızlı dönüşünün sürpriz olmayacağını söylüyor. Marsilya Başkanı Pablo da Alexis Sanchez'le ilgili açıklama yapmış bugün. E, onu tutmak istiyoruz çünkü e, bize çok şey kattı. Tüm e, maçların lideri oldu. Menajeriyle konuştuk. Ona geçen sezon e, verdiğinden daha fazla bir ücret teklif ediyoruz diyor. Bu da şu anlama geliyor. Marsilya tekrar Alexis Sanchez'le sözleşme imzalayacak. Ama Galatasaray'ın gündemindeki isim bugün e, daha önce de videolarını çekmiştik.
Başka biri.
E, Romelu Lukaku. E, önemli bir oyuncu biliyorsun. E, yani Chelsea ile evet sözleşmesi var. iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitiyor. Geçen yıl Inter'de kiralıktı. Ama şu anda e, Chelsea'ye dönmesine rağmen Chelsea oyun, oyuncuya bir ilgi göstermiyor. Yani e, satmak ya da kiralamak istiyor oyuncuyu.
Çünkü çok ayıp etti hem Inter'e hem Chelsea'ye son iki yıldır.
Oyuncu otuz yaş. Evet. Evet, evet, aynen. Ee, iyi kariyerli bir oyuncu. Kariyerinde altı yüz maça çıkmış. üç yüze yakın golü, yüze yakın da asisti var. Şöyle e, gelişmeleri de söyleyelim. Ee, geçen hafta Antalya'da Galatasaray şampiyonluk kutlamaları düzenliyor. Ee, Belek'te e, Romelu Lukaku'nun Belek'te tatil yaptığı bilgisi üzerine Başkan Dursun Özbek Lukaku'nun kaldığı otele giderek otelde e, Lukaku'ya e, e, transfer teklifinde bulunuyor Belek'te, Lukaku'nun kaldığı otelde. Ya aslında oyun, yani Galatasaray dediğimiz gibi ikinci bir santrfor istiyordu. E, Belçikalı oyuncuyla görüşüyor. E, neden işte Galatasaray'ı tercih etmesi gerektiğini, İstanbul'da yaşaması gerektiğiyle ilgili e, oyuncu ikna edici iddialı e, sözler, cümleler kullanıyor. İşte Icardi geldi, işte böyle oldu, Zaniolo bizde. Anlatıyor işte. E, ve Lukaku e, Belek'teki tatilinden sonra Londra'ya dönmemiş. E, Chelsea'de oynamayacağını söylüyor. Milano, Milano'ya da gitmemiş. Onu da söyleyelim. E, Milan ve e, Juventus'un hani bir ilgisi olduğu söylense de çok böyle oyuncuyla ilgisi yok. Aslında menajeri e, teklif ediyor Milan'a, Juventus'a ama oyuncunun kafasında e, Lukaku'nun menajeri Sebastian hatta e, İstanbul'a geliyor.
Hı hı.
E, Belek'te e, Lukaku'yla e, Başkan Dursun Özbek'in görüşmesinden sonra Lukaku'nun menajeri Sebastian Ladure e, İstanbul'a geliyor ve e, burada e, tekrar Galatasaray, Galatasaray yöneticilerle görüşüyor. Tabii burada Chelsea ayağı var. O da önemli. E, Okan Buruk bu arada okey veriyor. Yani olur diyor Lukaku ile ilgili. E, oyuncu e, ikna olmuş gibi Galatasaray'da oynamayı istiyor.
E, ve burada
Kiralık bir şekilde değil mi ama sanırım abi?
kiralık bir şekilde ama bundan biliyorsun on beş gün önce Okan Buruk'un bir e, basına açık idmanda basın mensuplarına konuşması vardı.
Hı hı.
Orada şunu söylemişti. E, Chelsea'den alabileceğimiz e, çok sayıda oyuncu var demişti. Görüştüğümüz, alabileceğimiz oyuncular var demişti. Bunlardan biri aslında Lukaku'ydu. E, iki bin yirmi altıda bittiği için sözleşmesi hani bir yıl kiralamayı Galatasaray belki zorunlu satın alma opsiyonu olur. Tabii onu bilemiyoruz detaylarını ama ciddi anlamda Galatasaray'ın ilgilendiği santrfordan, santrforlardan biri Lukaku.
Zeki abi, sorular da geliyor. Hani Lukaku'nun gelmesi demek, e, yedek mi olur?
Heh.
Lukaku gibi forvet ikinci forvete düşemez sanki. Çok maaş alıyor.
Evet, evet.
Lukaku'nun gelmesi Icardi'nin gelmemesine mi işaret diye de mesajlar var.
Şimdi şöyle, e, Icardi e, ha, yani e, yaz hazırlık kampına katılamadı biliyorsun.
Hı hı.
E, oyuncunun hazırlan yaz e, hazırlık kampında olmayınca ki e, bir de şöyle bütün olasılıkları değerlendiriyor Galatasaray Kulübü şu anda. Diyelim ki Wanda Nara ile ilgili önemli bir sağlık problemleri oldu. Oyuncu son anda işte Arjantin'de yaşamaya karar verdi. İşte bir yıl futbol oynamayı da düşünebilir.
Hı hı.
Çünkü e, Wanda Nara'yı çok seviyor. Burada e, o yüzden bütün olasılıkları düşünüp Galatasaray e, şu anda alabileceği bir oyuncu olduğu için e, Lukaku üzerine yoğunlaştı. Ama iki santrafor olsa da Galatasaray e, bu sezon altmışın üzerinde maç oynanacak. Lig, Ziraat Türkiye Kupası, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi derken bu maç sayısı çok olacak. Icardi'nin de formda bir şekilde sahalara dönmesi e, uzun, yani en az iki ayını bulur. Çünkü dediğimiz gibi hazırlık kampına katılmadı. On, e, önümüzdeki hafta sonu gelse bile e, ligin başlamasına on beş gün kalıyor. Şampiyonlar Ligi elemeleri vesaireler derken lig başlayacak.
Aynen öyle.
E, bunları değerlendiriyorlar. E, Rashica ile ilgili de şunu söyleyelim.
Hı hı.
Norwich'in kampına katılmış tabii oyuncu. E, çok fazla belirsizlik oldu. Norwich e, Galatasaray'a oyuncuyu sekiz milyonda e, vermek için işte indirim yapmadı. Pazarlıklar uzun sürdü. Bir türlü bu iş bitmedi. E, o yüzden de oyuncu e, sezona hazır bir şekilde girmek için Norwich'in kampına katıldı ama Okan Hoca da söyledi. Galatasaray yönetimi de e, e, Rashica'yı bonservisini almak için görüşmelerini sürdürüyor. E, Merih Demiral'la ilgili bir haber var. E, mesela burada da Galatasaray'ın e, Merih Demiral'ı transfer etmek istediği, biliyorsun Fenerbahçe de çok istedi.
Hı hı.
E, Yani burada Merih'in Galatasaray'a gelebileceğiyle ilgili bir haber var ama ben açıkçası oyuncunun hani Türkiye'ye şu an için gelmeyeceğini yakın çevresinde söylediğiyle ilgili bir bilgi aldım. Ama diyor ki haberde Galatasaray Merih'in Merih Demiral'ın durumunu yakından takip ediyor. Eğer Inter ile Atalanta anlaşamaz ve milli stoper yeni takım bulamazsa ancak Türkiye'ye gelebilir diye bir haber var. Avrupa'da kalmak istiyorum e, cümleleri de e, haberleştirilmiş. E, ama buna rağmen e, Merih'le ilgili Galatasaray'ın Erden Timur'un e, bir girişimi var. Bakambu ile ilgili de şunu söyleyelim. Bakambu ile ilgili işte birkaç gün içinde gelip e, Galatasaray'a imza atacağı şeklinde biliyorsun e, on beş gün önce, bundan on beş yirmi gün önce Al Nassr'la e, bir sözleşme imzaladı ama eşi e, or, e, Suudi Arabistan'da yaşamak istemediği için gidip görüyor orayı. Ben burada yaşayamam dediği için oyuncu da diyor ki hani ailem burada yaşamak istemiyor, sözleşmemizi feshedelim e, şeklinde açıklaması var. Ve burada şimdi sıkıntı şu, e, Al Nassr e, oyuncuyu bırakması lazım. Sözleşme imzaladı. Sözleşme feshi yapıldıktan sonra e, Galatasaray'a gelebilir. Hatta Al Nassr Kulübü e, Bakambu'nun transferini U F O görüntüleriyle birlikte e, bir video hazırlayarak şaşalı bir şekilde tanıtmıştı. E, bakalım burada e, Galatasaray'ın yolunun açılması için kulübünün o yapılan sözleşmeyi e, feshetmesi gerekiyor. E, hatta e, oyuncunun eşinin de şu anda Paris'te olduğu da söyleniyor. E, Suudi Arabistan'dan ayrıldığı. Tabii burada dediğimiz gibi e, Galatasaray'ın elinde olan bir şey değil. Bakambu Galatasaray'a gelmeyi kabul etmiş. Al Nassr Kulübü'nün burada tavırcağı e, tavır önemli.
Bakalım şanssız bir olay olmuş Bakambu ve Galatasaray için. Zeki Uzundurukan, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bütün Galatasaraylılara e, Transfer T V'ye abone olmaya davet ediyorum. E, Galatasaray'da e, olup biten her şeyi buradan paylaşıyoruz çünkü.
Tekrardan görüşmek üzere. Bizi desteklemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.